Meydan da bunlara kaldı iyice. Maşallah hiç ayrılmıyorlar. Allah bilir ne karıştırıyorsunuz siz. Başak. Bir gelsen konuşalım. Şey. Benim biraz işim var da sonra konuşsak. Çok uzun sürmez merak etme. Ne oldu? O yanın yanından mı geliyorsunuz siz? Bir, bir, bir şey mi dedi size? Gerçeği senden saklamayacağım Başak. Sen her ne kadar bizden saklamış olsan da... ...ben saklamayacağım. Biz senin bebeğini... ...kaybettiğini biliyoruz. Oya her şeyi anlattı. O bebeğin senin olmadığını biliyoruz. Ne saçmalıyorsun siz ya? Nedim, o bebek benim. Başak. Bence işi zorlaştırma. Sana ne oluyor ya? Nedir bu saçmalık? Başak, biz o bebeğin senin olmadığını ve kimin olduğunu biliyoruz. Oya o bebeği sana verip seni köşk'e yolladı. Çünkü o bebek Ceren. az önce ne dedin? Ceren biz de daha yeni öğrendik. Her şeyi anlatacağım. Ne anlatacaksın ya? Ha? Siz... Siz ne saçmalıyorsunuz be? Ha? O bebek... Ceren'in ne demek? Kafayı yemişler. O bebek benim bebeğim. Ceren. Ne? Ne konuştuğunuzun farkında mısınız siz ha? Bebek Ceren'in ne demek ya? Benim bebeğim öldü ya. Öldü siz ne diyorsunuz ya? Ben bu saçmalıkları daha fazla dinleyemeyeceğim. Başak. Başak. Başak açar mısın kapıyı? Ablacığım ben sana her şeyi anlatacağım tamam mı? Hadi gel. Ne anlatacaksın ya sen bana? Ne oldu ki? Ö ölmüş bebeğin arkasından konuşuyor mu ya? Doldum. geçiyorsun? Sen ya? Başak. Başak aç şu kapıyı. Başak açar mısın kapıyı? Başak. Ceren. Bak önce bir sakin ol tamam mı? Ne, ne, ne sakinliği ya? Ha? ha, hangi sakinlik bu? ne mi bu? Siz, siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben ne duydum yukarıda? Bu bebek, Ceren'in bebeği dediniz. Allah Allah. Dal dalga geçiyorsunuz. Bak bir sakin olursan anlatacağım. Senin bebeğin ölmemiş. Oya senin bebeğinle başka bir bebeği değiştirmiş. Yani anlayacağın, bütün her şey bu Oya'nın başının altından çıkmış. Önce senin bebeğini kurtarmış, ondan sonra da Başak'la köşke yollamış. Çıldıracağım ben. Ben mum gidecek. Benim neden neden böyle bir şey olsun ki? Neden ya benim benim bebeğim öldü ya abla. Biz tatile gittik. Benim bebeğim karnımdaydı. Beni de öldürecekti az kalsın. Hastaneye gittik. Geldik. Hastalandım ben orada. Geldik. Aldılar ya karnımdan. Öldü o. Siz, nedim, Nedim'le bir oldunuz, Ce cezalandırmak istiyorsunuz beni, o yüzden bunu yapıyorsunuz, evet, evet o yüzden, Ce canım yansın diye yapıyorsunuz, benim canım yanıyor, yapma abla, yapma bak, canım yanıyor, yapma, yapma. Ablacığım, ablacığım biz niye böyle bir şey yapalım, lütfen kurban olayım, yapma. Bak farkındayım. Kabul etmek zor. Ama bunu yapanlar tutuklandı. İtiraf ettiler bile. Ha, bir düşün. Bir düşün. O bebek senin zed. Yaş yaşıyor. Yaşıyor. Düşünsene. Düşün. Düşün. Başak... Senin bebeğini kaybettiğini biliyorum. Ceren de bebeğini kaybetti. Nasıl hissettiğini anlıyor muyuz? Şimdi elinde fırsatın varken... ...bir anneyi bebeğinden ayırmak istemezsin, değil mi? O Ceren... Yeter! Atlas benim oğlum. Onu kimse alamaz benden. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Başak. Başak açar mısın kapıyı? Bak aç konuşalım lütfen. Hadi. Başak. O olmaz abla olmaz. Mümkün değil ya. Düşünemem. Ben bunu düşünemem hayır. Öldü ya. Abla ben hastanede yatıyordum öldü ya sen. Sen gittin ya. G gittin abla gömdün ya benim. Benim oğlumu sen gömdün oradaydın. Benim oğlumun bak bu küçük bir mezarı var. Ben gittim onun yanına. Ben onu öptüm, sarıldım. O öldü o. Tamam, tut elimi. Hadi gel emin olalım, gel. Hadi öğrenelim, gel o zaman, gel. Rahat bırakın beni. Başak aç şu kapıyı, konuşalım. Hadi Başak lütfen, lütfen. Başak! Başak aç şu kapıyı, hadi. Ha. Başak! Çekil şuradan be, çekil. Başak ha. aç şu kapıyı. hemen. Kimin olduğunu göster, aç! Başak bak, seni bekliyorlar burada. Ceren, bir sakin ol. Ne sakin ol? Ya niye çıkmıyor dışarıya? Ya açsana kapıyı kızım! Ceren, böyle olmaz, sakin ol. Ceren, dur bana bırak, ben bir konuşayım. Başak, bak aç şu kapıyı. Biz o bebeğin senin olmadığını biliyoruz, aç. O nasıl söz? Ne demek senin değil? A anne sen inanma onlara, onlar öyle deli deli konuşuyor işte. Gerçekten sinirleniyorum. Aç şu kapıyı aç! Madem senin dediğin göster! Göster kimliğini göster o zaman kanıtla! Başak! Ben kimseye bir şey göstermek zorunda değilim. Kızım! Ayrıca sizin saçmalıklarınızı da dinlemek zorunda değilim. Yavrum! Sen zaten kimliği çıkarmaya gitmedin mi? Göster şu kimliği, bitsin bu mesele. Aç tamam. şey. şu kapıyı. Durun, Açım, lütfen aç. Aç. Çok Büyük bir karışıklık olmuş. Bana, Nedim Bey, her ne karışıklık olduysa bir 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 bana biraz müsaade bir ederseniz bir içeri bir girip bir kızımla biraz konuşabilirsem hemen düzelteceğim. Aç, Söz, Söz veriyorum lütfen. Tamam. Aç sana kapıyı. Çerab, ya madem bebek seni göstersene. Çerab, aç kapıyı. Gelin bebeği. Ceren bebeği korkutacaksın. Böyle yaparsan bebeği korkutacaksın. Sakinleş. Nurten abla kızıyla konuşacak tamam mı? Hepimiz sakinleşelim ondan sonra hep birlikte konuşuruz. Gel bize Hadi gel ablacığım hadi. Geç. Tamam. Tamam. Hadi. Tamam. hadi. Tamam. hadi. Başak. Aç şu kapıyı. öğreneceğiz. Çalışıyorum sadece işte. Tamam Ceren, tamam sakin ol. Biz gerçekleri biliyoruz zaten. Başak için de her şey çok yeni. O da şok oldu. Bak Nurten ablayla konuşsunlar. tamam mı? Sakinleşsinler. Sen de sakinleş. Ondan sonra oturup hep beraber konuşuruz, tamam? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.